MasterChef Türkiye'de iki bin yirmi dört şampiyonluğunun belirlenmesine günler kaldı. MasterChef'te finalde yarışacak yarışmacılar Semih, Onur olmuştu ve dünkü oyunda kaşık alarak üçüncü finalist Eda oldu. Bugün Kerem ve Beyza mücadelesi izleyenleri bekliyor. Bir yarışmacı finalist olup şampiyonluk hayallerine devam ederken diğer yarışmacı ise MasterChef hayallerine veda eden isim olacak. Bu gece yine yarışmacılar üç etaplı oyunla tezgah başına geçecekler. Başlangıç, ana yemek ve tatlıdan oluşan yaratıcı tabaklar hazırlayacaklar. Kıran kırana yaşanılan mücadelenin ardından fragmana yine bir yarışmacının çok yüksek puanlar alarak kaşık alması damgasını vurdu. Danilo Şef cebinden kaşığı çıkartarak muhteşem bir tabak yaptın ve kaşığı hak ettin diyerek o yarışmacıya kaşığı atacak. Yarışmanın en favori isimlerinden olan Kerem kaşığı alıp dördüncü finalist olurken Beyza MasterChef hayallerine beşinci olarak veda eden isim olacak.